Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz bu sabah gittikleri kafeden yepyeni bir paylaşım daha yaptı. Bu video görüntüleri ben de sizler için bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz'a dair en son güncel haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.